Merhaba arkadaşlar, bugün bir videoyla daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzda denge taşlarıyla çekmece oynayacağız. Bunun kuralı şöyle arkadaşlar. Bir ve ikinci sıra taş çekmek yasak. Ellerimizi böyle koymak da yasak. Ama böyle durabiliriz taş çekerken. İşte e, çok konuşmadan
Ama arkadaşlar masayı, masayı değmek yok çünkü bu düşebilir.
Tamam.
Evet, e, yani ben onu söylemiştim, tamam. Arkadaşlar çok konuşmadan isterseniz hemen oyunumuza geçelim.
Evet, başlayalım abi.
İlk iki, ilk iki sırayı çekmiyoruz değil mi?
İlk taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas yapalım.
Tamam.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Kağıt makas, taş, kağıt, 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 makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Sen başla. Üç bir. Allah acaba düşecek mi?
Ne kadar sürecek peki bu videonuz?
Bilmem, on beş dakika sürebilir.
Belli değil. Bir dakika. Evet, daha düşük de.
Bak bak.
Allah, sıra bende.
Bir şey gösterdim arkadaşlar.
On, Yağmur on beş dakika sürebilir dedi. Ya hemen yıkılırsa?
O zaman birkaç...
Bence daha düşük.
Evet.
Bakalım artık.
Aynen bakalım. Kulu kulu bak bak. Cik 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 bak bak.
Çekti Yağmur.
Kulu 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 bak bak. Cik cik bak bak. Kulu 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 bak bak.
Sıra abiye geçti.
Cik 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 bak bak. Bak bak bak. Cik cik. Hadi. Ay düşme.
Arkadaşlar bu en alttan çekmek babaannemin, şey, babaannem öğretmişti bu taktiği.
Taktiği mi? <laughs> O tam güzel, düzgün konulmadı.
Bana da abim. Arkadaşlar bana da abim öğretti. Ama alttan çekemedim çünkü o yok çekemedim.
Oo, Yağmur çok güzel bir yerden aldı.
Bir tane daha
Arkadaşlar bir tane gördüm.
Ben de gördüm.
Heh.
Sanki bu sallanıyor gibi arkadaşlar.
Ama sıranızı bekleyin bence. Yani biri koyduktan sonra diğeri gelsin.
Peki.
Çünkü öyle yani pek
Peki Ekrem Baba. Ay orası düzgün olmadı. Hı.
sıra sana geçti Yağmur.
Bir saniye düzgün. Bak bak. Aa hareketi yaptı. Dur ben buraya da.
Oo, süper.
Baba.
Boran abisi bu arada rakibin güçlü ama.
Evet, çok güçlü. <laughs> Ben oynam çok iyi oynayamıyorum zaten bu oyunu.
Abi. Çikolatalı alması olsun mu?
Sen bilirsin.
Aa, Yağmur ortaya iddia attı.
Aa, olur.
Çikolatasına.
Aa ağzım açık kaldı. İkinci sıradan çekemem. Başka nereden çekemem?
<laughs> Aha.
Hı.
Aha buldum.
Yağmur.
Yerde taş arar, havada taş ararken yerde taş
On güne ağzım açık
Aynen.
buluyor.
kalacak dedim ama kalacak.
<laughs>
Ama kalmadı. Ve kırvıla kırvıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor.
Oo süper.
Üçüncü kattan çıktı sana.
Üçüncü kattan çektim.
Gölde kırvıla kırvıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Sesini atacak.
Oo, hafif sallandı gibi sanki.
Bence de.
Abini bekle Yağmur. O bitirsin sonra sırasını.
Bitirdi.
Tamam. Oo, Yağmur çok hassas bir şekilde çekti ve aldı.
Nereden çekebilirim ki?
Baba, futbolcu hakemin olmasın.
Spiker gibi değil mi Yağmur?
Aynen spiker gibi gol. Ağlarda top.
Aha, abi de var ya tereyağından kıl çeker gibi çekti Yağmur.
Aha ağlarda. Aa benim suyumu çekti.
Tırıyam.
Gerçekten abim blöf yapıyor. Yani ben bu oyunda iyi değilim diyor ama çekişlerine bakıyorum. Çok hassas bir şekilde.
Arkadaşlar şaka etmiştim. Ben bu oyunda bir numarayım.
Öyle mi?
Arkadaşlar ben bu yumurta sıfır numarayım.
Yok yok. Yağmur bence kendine çok güven.
Güveniyorum ama güvendiğim kadar güveniyorum.
Kardeşim düzgün koyamadım.
Aa tamam abi.
La ben bir tane daha.
Hadi hadi hadi. Akşam olacak çekene kadar. Bir tane bulamadım. Onu çekemezsin. Düşecek gibi duruyor. Abi taktiğini kullandım. Niye çekecek? Ay ellemeyeyim de düşmesin yoksa ben yanarım.
Öyle mi olur?
Aa, evet
Evet.
Aynen.
arkadaşlar.
Aha sallandı.
Aa, bir tane taktik buldum. Çok teşekkür ederim. Balık geldi.
Ya ben onu diyorum, o da hangi yerdeydi?
Oo.
Arkadaşlar her an yenilebilirim.
<laughs> Arkadaşlar her an kaybedebilirim.
Tabii arkadaşlar bunlar e, e, bu denge taşlarını biz kendimiz e, marangozda yaptırdık.
Ay. Evet ama arkadaşlar bir şey diyeceğim. Buna ne?
Yağmur bence oyununa odaklan.
Haklısın. Aa, Aa taşım düştü.
Tamam. Onu Yağmur, Yağmur onu yerine koysun. Sonra da abiye geçsin sıra. O abi çekti Yağmur vallahi.
Üçüncü sıradan çektim.
Ben satarım. Usta. Ben de dördüncü sıradan çektim. Ölmüş ben satarım.
Boran kolay bir rakibin yok Boran, sana söyleyeyim.
Ustamın körü sarıdı. Sastan on beş liradı.
Yağmur odaklan.
O satarım. Aslan dönmüş bir
Rakibini takip et Yağmur bir yandan da.
Ben ne çekeceğimi bilmiyorum.
ben satarım.
Bitti mi? Hamlen kalmadı mı Boran?
Beş liradı.
Kalmadı.
<laughs>
Ben satarım.
Kalmıştır, kalmıştır.
İkinci sıradan çekemiyorum ki.
Ben satarım.
O süper. Gerçekten var ya, ben dedim bir an yıkılır sandım.
Biraz bekledim ki şey sallanması dinsin.
Yağmur kolay bir hamlesi kalmadı ama.
Evet, çok zor hamleler artık.
Arkadaşlar.
Ya. Bunu çekerse ben bittim alırsın. Çok zor hamleler artık.
Arkadaşlar çok zor.
Yağmur eline küçük küçük dokunuşlar yapabilirsin. Sallanıyor mu diye. Aha, Yağmur bir tane yakaladı. Oo!
Arkadaşlar ben bittim.
Abi belki ben biterim. Et olacağım, tavada pişeceğim.
Yağmur çok heyecanlandı.
Ay ne olur olmasın. Olursa bana yağmur demesinler. Kaybedersem.
Çok sağlamdı arkadaşlar.
Aha.
Artık zorlaştı benim için.
Aha. Ah! Yağmur çekmekten vazgeçiyor.
Pes edebilirsin.
Etmiyorum.
Aa, ben bittim.
Yağmurdan pes edecek göz var mı? Sonuna kadar savaşır o. Savaşçı bir kız. Aha. Süper.
Koy.
<laughs> Yağmur koymaktan vazgeçti.
Huh.
Oo. Sıra sana geçti Yağmur.
Aha. Yani bana hamle taktiği verdi.
Kalktım.
Haydi düş. Arkadaşlar yaşlandım resmen. Arkadaşlar ben ne çekeceğim?
Al bak bak şurada bak.
Yorumlara yazın. Arkadaşlar ben ne çekeceğim? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben bir tersten yorumlara yazmayı unutmayın.
Aa! <laughs> Yıkıldı.
Vay.
Anne.
Yağmur hareket yapıyor. Galip hareketi. Dur, ya, yakından bakıyoruz Yağmur, Yağmur'un hareketlerine bak. Neyse artık başka bir oyunda. Ya.
Yağmur çok pis yeneceğim seni bir dahaki oyunda. Arkadaşlar burada videomuz bitmiştir. Ee, videomuzu beğendi.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz.